Böyle dövüşmeyi nereden öğrendin?
Canım benim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nana hem Yaman'ın hem de Yusuf'un hayatını kurtardı. Yaman, Nana'nın hayatını ve nasıl bir yaşam geçirdiğini daha çok merak etmeye başlayacak. Nana Yaman'a istediği cevapları vermiyor. Yaman Nana'dan rahatsız oluyor. Bir yandan da Yaman Nana'ya karşı kendini borçlu hissediyor. Yaman Yusuf'u kaçıran kişinin İdris olduğunu bir an önce öğrensin. Yaman İdris'i yakalasın ve Seher'in intikamını alsın. Seher'in kanı yerde kalmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris planı ters gittiği için çok sinirlenecek. Ama İdris'in Yaman'ın hareketlerini öğrenebilmesi için Nana'ya ihtiyacı var. İlk fırsatta İdris Nana ile konuşacak ve Yusuf'u kaçırarak bir hata yaptığını söyleyecek. İdris Nana'ya birlikte hareket etmeleri konusunda ikna etmeye çalışacak. Nana İdris'e artık güvenmiyor. Bir yandan da Nana İdris ile aynı tarafta olduğunu düşünüyor. Bu nedenle Nana İdris'in teklifini kısa süre sonra kabul edecek. İdris ve Nana yeni planlarla Yaman'a tuzak kurmaya başlayacak. Yakında İdris'in kötülük dolu bir planla yeniden ortaya çıkacağını düşünüyorum. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.